İstediği şey senden öğrenci olmanı istiyor. Öğrenci olman için de <laughs> okulun olması gerekiyor. Sessizleşiyor. Daha turistik kısma kalıyor.
Ama dil eğitimi de oluyor açıkçası. Ben Cambridge'de dil eğitimi aldım.
Hı hı.
Selamlar. Bugün Cambridge'deyiz.
Evet.
Yavuz'un ilk defa Cambridge'e gelişi oluyor aslında.
Evet.
Yavuz, şimdiye kadar nereleri gezdin desem?
Çok fazla yer gezdim aslında bakınca. Yani Londra'yı özellikle gez gez bitmez aslında, her yeri farklı bir parça. Ondan sonra aynen.
Londra'da bir ay yaşadın zaten.
Bir ay yaşadığım için çok fazla gezme imkanım bulundu.
Hı.
Zaten her gelen aynı şekilde. Özellikle kısa dönem gelenler şey kafasında oluyor. Sürekli gezmeliyim. Çünkü ben buranın tadını çıkartayım diye. Onun dışında Oxford'a gittim, Reading'e gittim. İngiltere dışında Amsterdam'la Paris'e gittim. Mısır taraflarına gittim. Genel manada bu şekilde. Aklıma gelenler bunlar. Gelmeyenleri başka bir <laughs> videoda aklıma gelirse söylerim zaten. Genel anlamda böyle. Çok gezilecek yer var. Bitmiyor. Asla bitiremezsin. Yıllarca burada yaşayan insanlar bile bilmediğim yerler var diyor. Bitmez yani İngiltere genel manada.
Koca bir ülkeden bahsediyoruz zaten.
Evet.
Yani Londra bile bitecek bir şey değil.
Yani Londra bile çok geniş bir alana yayıldığı için çok fazla gezecek yer var.
Hı.
Bitmiyor yani. Güneyinden tut, kuzeyinden tut.
Ne kadar oldu peki sen geleli?
İkinci ayım falan olacak bu arada. 2 ayda ilk ay eğitim aldım. Eğitim alarak gezdim. Sonraki ayda normal kendim günlük geziler yaptım.
Work and Travel'ın travel kısmı gibi mi oldu?
Evet, biraz daha uzun hali diyebilirim.
Aslında sen böyle gelmeden önce Work and Travel'a mı gitsem gitmesem mi gibi düşüncelerin de vardı. Sonra İngiltere'de bir aylık bir dil eğitimini tercih ettin.
Evet. Ya çok şey, şu anki aklımla düşündüğümde work and travel gereksizmiş.
Kıyasladığımız zaman
Çünkü eğer çalışmayı düşünüyorsan zaten burada da yapabiliyorsun onu çok rahat bir şekilde. Yani arkadaşlarımdan biliyorum, çevremde çalışanlar var. Bir arkadaşım mesela hafta içi yarı zamanlı çalışıyor, hafta sonu tam zamanlı çalışıyor ve konaklamasını veya işte her şeyini karşılayabiliyor. Ayrıca hafif bir yanında harçlığı olursa gül gibi geçinip gidiyor ve çok güzel geziyor da çocuk. Sürekli takip ediyorum, ara ara konuşuyoruz da zaten. Yani dediğim gibi çalışma kısmında yaşıyorsun ama mesela Work and Travel'a gittiğinde seni gidiyorlar bir town'a atıyorlar ve ulaşım bile yok yani. O Amerika'yı zaten arabasız imkansızsın yani. Bir yerleri gezme şansın bulunmuyor. Eğer araban da varsa bu sefer de vaktin yok. Çünkü çok yoruluyorsun. Günlük bir de ağır işlerde çalıştırılıyorsun orada. Bir arkadaşım mesela skolyoz başlangıcıyla geri döndü Work and Travel'dan. Housekeeping'lik yapıyordu. Biraz sağlığınıza da zarar verebiliyor. Ayrıca uyku saatleriniz bozuluyor. İşte yeme saatleriniz zaten düzgün olmuyor. Çünkü herkes göçmen şekilde çalıştırılıyor. Genel manada Work and Travel'a nazaran İngiltere'de hem dil okulu alıp hem de çalışmaya çalışırsanız çok daha avantajlı olduğunu fark ettim. Ayrıca ne o kadar uçak bileti parası veriyorsun, ne o kadar para veriyorsun. İngiltere biraz daha uygun fiyatlı. Genel manada böyle.
uçak biletleri mesela ne kadar kıyaslayacak olursak Amerika ile İngiltere?
Ya doğrudan uçarsan 1000 pound, 1000 dolarlara geliyor yaklaşık olarak. Önceden alırsan biraz daha uyguna gelebiliyor ama mesela yaz dönemine geliyorsan geçmiş olsun. Yaz döneminde tatil zamanı olduğu için Dünya geneli zaten pahalı. Yani ucuza bulma şansın yok gibi bir şey. Kış zamanlarında da zaten work and travel'ı birazcık yapma şansın düşük oluyor. Çünkü okulun oluyor. Work and travel'ın en büyük istediği şey senden öğrenci olmanı istiyor. Öğrenci olman için de <laughs> okulun olması gerekiyor. Gibi gibi durumlar var.
İngiltere bunu istemiyor ama bu arada.
Evet, bir de mesela aktarmalı uçuyorsan da bu sefer 24 saatler, 30 saatler. Kız arkadaşım mesela benim bir kere aktarmalı New York'a gitmişti. Mısır'dan geçmişti. Ucuz bilet o olduğu için ve 30 saate yakın bir uçuş şeyi oldu. Havaalanlarında beklemekten olsun, şey olsun. Çünkü bir de Amerika'ya gittiğinde İngiltere'de mesela çok fazla, Londra'da özellikle çok fazla havaalanı bulunduğu için birazcık dağılım gerçekleşiyor. Ama New York'ta genel olarak herkes Kennedy'ye iniyor ve Kennedy'de geçen arkadaşımla konuştum. 5 saat beklemiş pasaport sırasında. Yani aslında <laughs> gününün 6'da birini şeye veriyorsun pasaport.
Sen ne kadar bekledin?
Ben 20 saniyede pasaport kontrolünden geçtim. 3 dakika içinde de şeye binmiştim, metroya binmiştim.
New York da çok büyük, Londra da çok büyük, çok kozmopolit iki farklı yerden bahsediyoruz ama Türkiye'den bir öğrencinin Amerika mı İngiltere mi sorusu olduğuna, diyelim dil eğitimi için bile bu soruyu soruyorsa, sence?
Evet. Amerika dil eğitimi konusunda çok katı. Biraz zorlaştırıyor. Genel manada vizelerde birazcık zorlaştırıyor Amerika. İstemiyor gibi bir şey. Belki bir siyasi bir durum, belki başka bir durum, bilmiyorum. Genel manada Amerika çok zorlaştırıyor ama İngiltere öyle değil. İngiltere bunu bir turizm olarak gördüğü için şartlarını sağlıyorsan gel diyor. Benim için benim canıma minnet diyor. Çünkü paramı harcayacaksın diyor burada. Bana para getireceksin diyor. Ki öyle de oluyor. Zaten yazları full öğrenci. Londra özellikle full öğrenci. Oxford, Cambridge falan o kadar olmayabiliyor. Çünkü oralar biraz daha üniversite şehri ve üniversite öğrencileri yokken biraz sessizleşiyor. Daha turistik kısma kalıyor.
Ama dil eğitimi de oluyor açıkçası. Ben Cambridge'de dil eğitimi almıştım.
Hı hı. Aha.
Bir ay yaz dönemiydi. Tam yazın böyle ortasıydı. O kadar eğlenmiştim ki yani o zaman bile Cambridge'e geldiğinde hani böyle biraz Eskişehir gibi dedik ya biz de Cambridge, Oxford.
Evet.
Oo, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Yağmur yağıyor bu arada. Yağmurun yanında sıcak kahvenizi alırsınız. Bir de yanına tatlı aldı mı?
Tiramisu'muz da gelmiş. Oh oh yani. Tiramisu da İtalyanların zaten. Böyle burada çok garip tiramisu'lar var.
Evet.
Bunları Türkiye'de de gördüm ben. Şu anda tabii Nero'dayız dolayısıyla.
Evet, çünkü diğer yerlerin hepsi çok doluydu.
<laughs> Bir yandan da içebilirsin bu arada bence.
<laughs> Evet.
Şimdi yani burada mesela kıyaslama yaptığın zaman iki şey dil eğitimini kıyasladığın zaman aslında bariz bir farklılık var. Hem saat farklılığı var hem dediğin gibi ekonomi.
Evet, ona mesela değinmedim hiç ama ailemle mesela ben görüşebiliyorum.
Hı hı.
Ama Amerika'dayken görüşemezdim. Çünkü hani insan gezmeye gidiyor. Ona birazcık vakit ayırmak istiyor ama ailesiyle de işte sevdiği insanlarla da ayırmak istiyor. E bu sefer bir döngü kötüleşmeye başlıyor.
Evet.
Yani birinden birine birazcık az vakit ayırmak zorundasın. Ya ailenden işte alıyorsun ya da gezmenden alıyorsun. Gezmenden alırsan bu sefer tecrüben azalmış oluyor. Hani gelme sebebin oyken sen onu gerçekleştirmemiş oluyorsun. Ailenden alırsan da bu sefer için kötü oluyor. Genel manada burada İngiltere'de yazları iki 2 saatlik bir fark var ve bu hiçbir şey. Sen 8'de kalkıyorsan onlar için 10 oluyor sadece saat ve hiçbir önemi yok. Yatarken de 12'de yatıyorsan onlar için 2 oluyor.
Tabii öğrencilere hatırlatalım.
Hani
Amerika'da saat farklılıkları 7-8 saat oluyor ama
şu an 7 saat, kışları da 8'e çıkıyor Kasım'da.
bu New York kısmı için yani
Evet, başka yerlerde daha saat farkları farklı olabiliyor, artabiliyor, azalabiliyor.
Angeles'a gidersen.
Yani genel azaldığını <laughs> ben çok görmedim ama.
Yok. Ya uzaklaştıkça saat farkı artıyor tabii ki.
Evet,
Los Angeles'a gittiği zaman da öğrencilerin daha da büyük farklılıklar olduğunu söylemem gerekiyor.
evet.
Her yer aynı değil tabii ki. Bir aylık için denenir mi? Evet denenir. Görülmeye değer mi?
Yani ama bir aylık içinde vize vermeyebilir bu sefer de Amerika. <laughs> Zorlaştırıyor çünkü.
<laughs> Doğru, bak o önemli bir kısım. Çünkü Amerika vizelerini almak, randevularını almak bile çok uzun zaman alıyor.
Çok uzun. Ben mesela aldım. Mayıs gibi almıştım. Bir sonraki yani 2024'ün Eylül'üne vermişti. Ve ben şu an yani 2000 pardon 2025'e verdim. 24 <laughs> Eylül oluyordu.
Evet, 2020.
2024 Eylül'e vermişti. 2023 Aralık'a kadar anca çekebildim şu an. Çok zor. Sürekli bir kontrol etmen gerekiyor. Ben bu arada bot hesaplar yapıldığını da düşünüyorum. Sürekli kapıyorlar çünkü saniyesinde gibi. Yani Amerika birazcık zorlaştırıyor. Yani dertsiz başına dert almak gibi bir şey oluyor Amerika'yı tercih etmek benim açımdan düşündüğümde. Hani buraya gelip ondan sonra gitmek daha mantıklı. Çünkü öğrencilik süren zaten kısıtlı. Yaz tatilin sıkıntılı. Üniversite okuyan öğrenciler için söylüyorum bu arada bu kısmı. Tatilin kısıtlı olduğu için sen Amerika'yı beklerken zaman kaybı yaşıyorsun. Ayrıca para kaybı da yaşayabilme ihtimalin var. Yani onun yerine İngiltere'ye gelin. Zaten sizle görüştüğünde hani siz yönlendirmeleri yapıyorsunuz. Buraya uygun olup olmadığını işte profilinden işte vize testinden zaten direkt ortaya çıkıyor.
Tabii vize testi var zaten.
Ona göre zaten onun gidebileceği yerleri seçebiliyorsunuz. Ama İngiltere dediğim gibi çok her istediğini bulabileceğim bir şehir. Yani ülke. Çok güzel yani ben hayran kaldım açıkçası.
Peki Türkiye ile farklılıkları nelerdi sence?
Ya insanlar çok mutlu. İlk başta bunu söyleyebilirim. İlla ki mutsuz insan var mı? Var. Yani evsizler de var. İşte ekonomik durumu kötü yerler de var. Dünyanın her yerinde bulunan bir şey. Yani buradakiler uçurup kaçıramaz o insanları. Ama ben şunu fark ettim. O insanlar da çalışmıyor. Onu fark ettim yani. O kadar çalışma şeyleri yok. Çünkü çalışan insanları görüyorum. Mesela delivery yapıyor insanlar. Onlar mesela çok uzun süre çalışıyorlar. Ama mesela karşılıklarını da alıyorlar. Neredeyse bir mühendise kadar 10, 16 saat, 20 saat çalışıyorsa eğer bir mühendis kadar para kazanmış oluyor. Ya bu da dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir eşitlik aslında bakınca. Ya sadece belli bir şeylerin katma değer şeyleri var. Artısı eksisi. Aynı parayı kazanmak istiyorsan zamanın çok kullanmak zorundasın gibi gibi durumlar. İlk dediğim gibi mutluluk burada çok fazla. İnsanlar yani garip bir şekilde adapte olmuşlar birbirlerine.
Ya böyle mutlu insanlar Avrupa'da mutlu falan denilince herkes şey diyor değil mi? Hani ya he he.
Aynen. Sen onun güzellemesini yapıyorsun diyorlar ama
Aynen şudur falan. Mesela Türkiye'de şu mutluluğu şöyle spesifikleştirebilirim. Yani bugün evet yani yanlışlıkla birine çarptın diyelim.
ya insanlar bir kere çok agresif. Evet,
Pardon falan <laughs> yapabilir yani. Her an bir şey kavga çıkabilir. Baktın diye sorun çıkabilir.
evet.
Türkiye'de öyle problemler var yani. Ne bakıyorsun gibi.
Sıkıntı çıkabilir ama burada mesela az önce adam böyle ceketini çıkarıyordu. Çıkartırken ceketin ucu böyle hafif bir değdi. Hemen sorry sorry. Diğer kadın da direkt şey diyor işte ay ben sorry, sen sorry, ben sorry. Herkes tatlı. Yani bu insanların mutluluğu dediğimiz şey aslında evde ne kadar da mutluyum bugün <laughs> falan dedikleri için değil.
Gerçekten öyle. Değil.
Sokakta sana karşı agresif bir tutum yok.
Evet.
Sen bir yerde bir yanlış yaptıysan, bir hatan olduysa herkes böyle ya tamam that's okay falan deyip devam ediyor. Çünkü adam okey.
Korna sesi bile yok bu arada ülkede.
Ha evet bak mesela bu önemli bir şey bence.
Yani bu agresifliğin olmadığını direkt anlarsın zaten.
Hata yapan yok mu yani trafikte?
Var. Bir de burası mesela sonuçta şerit farklı. Hani araç kullanımı çok farklı. Sağdan direksiyon sistemi var ve sağlama, sollama yok yani. Sağlama yapıyorsun. Ve hani Avrupa'dan geldiğin anda veya işte Amerika'dan veya Türkiye'den işte araç kullanımı yaparsan hata yapma olasılığın çok yüksek. Bir de burada mesela yol ayrımları çok geriden başlıyor. Hani insanlar o yüzden kaydırma yapabiliyor bir anda. Hani fark edemiyor bilmediği yolsa.
Aha.
O yüzden mesela kimse birbirine şey yapmıyor. Toleransları çok yüksek. Ben onu fark ettim bu arada. Mutluluktan kastım belki de toleransları çok yüksektir. Yani insanlar birbirlerinin hata yapabileceklerini sorun olarak görmüyor. Ama Türkiye'de belki bu ekonomik durumdan kaynaklı olabilir. Başka bir durumdan stres seviyesi çok yüksek ve o yüzden insanlar tolere etmiyor birbirlerine.
Stres seviyesiyle de.
Yani bunda ben de dahilim. Orada yaşarken ben de dahilim. Stres seviyelerimiz çok yüksek olduğu için gelecek kaygımız olsun, başka şeylerimiz olsun. Olduğu için genel manada toleransımız çok düşük. Bunu diyebilirim. Hayat şartları yani genel olarak uygun. Burada da insanlar çok çalışıyor. Burada da insanlar hani stabil bir hayatları var. Tamam bakmayın biz burada gezmeye geliyoruz işte dil eğitimi için geliyoruz gibi gibi durumlar ama normal İngilizler veya işte burada yaşama hakkı kazanmış göçmenler de normal bir stabil hayatları var aslında. İşte 8-5 mesai, işte 9-5, 9-6 neyse artık çalıştığı şekilde gidiyor işine, geri dönüyor evine gibi gibi. Hafta içi genel manada dışarı çıkmak yok. Eğlence şeyi o kadar aktif değil. Öğrenciler biraz daha aktif. Hafta sonları biraz daha etkinlik yapıyorlar. İşte arabalar genel olarak uygun olduğu için insanlar farklı yerlere gitmeyi tercih ediyorlar. Mesela geçen zaman biz Thorpe Park'a gitmiştik. Orası işte bir eğlence parkı. Eğlence parkında insanlar arabalarıyla gelmiş, çocuklarını eğlendiriyor, kendileri eğleniyor. Birçok alete biniyor. Hem şeylerini boşaltmış oluyorlar, enerji şeylerini gibi gibi durum var.
Ya mesela ben burada şunu söylemek istiyorum. Gittiğimiz yer Luna Park gibi bir şeydi ve eğlence merkezi aslında.
Luna Park bence birazcık hafif kalır oraya.
Yani Türkiye'de mesela İstanbul'da Vialand var mesela.
Evet.
Belli bir miktar ücret ödüyorsunuz, giriyorsunuz ve sınırsız bütün her eğlence aletine binebiliyorsunuz.
Biliyorsun. İstediğin kadar binebiliyorsun bu arada.
İstediğiniz kadar bütün gün içerisinde binebiliyorsunuz ama onun ücreti de öğrenciler için. Türkiye'deki öğrenci kimlik kartlarınız da olabilir bunun için.
Çok fazla.
Ama biz oraya gittiğimizde eğlence merkezine giriş ücreti bile 22 pound'tu.
Öğrenci için.
Yani Türkiye ile TL cinsinden kıyaslasam bile daha uygun oluyor yani Türkiye ile.
Evet, çok uygun aslında bakınca. Yani aslında normal asgari ücret burada 12-11 pound.
Saatlik 11,5.
O civarlar.
Hı hı.
O civarlar yani. Bir öğrenci bir kafede burada mesela çalışıyor diyelim. 2 saatinde oraya tur parka gidebiliyor. Ama mesela Türkiye'deki o Vialand'in fiyatları ne kadar bilmiyorum ama kaç gün çalışması gerekiyor acaba?
Ya burada farklılık şu oluyor. Buraya gelen öğrenciler part-time çalıştıklarında herkesin mesela şikayetlendiği başka bir şey var. Buraya gelmiş göçmenlerin şikayetlendiği. Ev kiraları çok yüksek. Kardeşim Londra'da yaşıyorsun.
Ya İstanbul'da da öyle.
İstanbul'da da ev kiraları çok yüksek. İstanbul'da ev bulunuyor mu?
Ben bulamıyorum <laughs> yani.
Yani <laughs>
Yani bulursun bulmasını ama güvenli olmaz. İşte zaten malum deprem sıkıntısı var. Eğer onu dikkate almak istiyorsan zaten düzgün bir ev bulamazsın uygun fiyatlı gibi durumlar var. Yani burada da Londra dediğin şey turistik bir yer. İstanbul kadar belki turistik olmayabilir veya normal nüfusu da olmayabilir. Bence İstanbul daha turistik olabilir ya.
hadi bakalım. Sen oradan İstanbul'a gelen turistlere bak, ben Londra'ya gelen turistlere bakıyorum.
Londra'dan mı? Bakalım. Yıllık turist sayısı mı?
Burada 22 milyonun üzerinde. Dünyanın en çok turist çeken şehrinden birincisi Bangkok demişler ilginç bir şekilde. Sonra Londra, Paris ve Dubai gelmiş.
İlginç.
Bangkok'un sebebi de bence şöyle, Tayland'ın başkentiymiş ama Çinlilerin gidebileceğini düşünüyorum ben buraya.
Aa, evet.
O yüzden total olarak farklı. Bir numarada o varmış. Ardından 2 numara Londra, 3 numarada Paris var, 4 numarada Dubai, 5'te İstanbul var ama.
Evet, olabilir.
Gibi gitmiş yani. İstanbul'da Araplar mı çoğalttı, ne olmuş?
Olabilir.
Tamam. Aslında merak ettiğim şeylerden başka bir tanesi de şu. Buraya geldin, geldiğin andan itibaren, yani mesela Cambridge'e geldin, ne hissettin?
Ya bir kere mimarisi seni büyülüyor. Genel manada Avrupa'da çoğu yerde bu var zaten.
Evet.
Yani aslında adamlar geçmişten beri bir mimari oturtmuşlar ve ona uygun hazırlıyorlar ve yenileşme çok fazla yapmak istemiyorlar çünkü mimariyi bozuyor.
Hı hı.
Daha çok böyle restorasyon tarzı takılıyorlar.
Evet.
Yani onlar da birazcık izin üzerine dönüyor. O konularda hükümet biraz şey. Onun dışında gezilecek çok yer var ve özellikle İngiltere'nin ben şu şeyini çok beğendim. Müzeler ücretsiz genel manada. Yani özel bir müze değilse genelde de zaten devlet oluyor çoğu müze.
Hı hı. Bu Amsterdam'da ve Paris'te yok.
Amsterdam'da, Paris'te 18, 20, 25 eurolar falan veriyorsun ve hani küçücük. Burada mesela British Museum'e git, bitmiyor, bitiremez yani gibi durum var. Gezilecek çok yer var. Ayrıyetten park ve bahçelerini çok güzel. Öyle bir ağaç türü keşfetmişler ki adamlar. Gerçekten zaten yüksek kat kullanılmıyor burada. Yüksek binalar olmuyor. Maksimum 3-4 katlı binalar oluyor. Plaza buluyorsan orada birazcık insanlar kaçmaya çalışıyor oralardan iş dışında. Çok yanaşmıyorlar çünkü çok kaotikleştiriyor plazalar. Ama burada işte dediğim gibi evet, çok seviyorlar.
Doğal yaşamı seviyorlar.
3-4 katlı olduğu için ağacı öyle bir keşfetmişler ki binadan daha yüksek oluyor ve bütün hiza boyunca bu sefer şey oluyor, ağaç oluyor ve sen bir ormanda kaybolmuşsun gibi ama güzel bir kayboluş aslında. Doğayla bütünleşebileceğin, içeceğini içebileceğin, ailenle, sevdiklerinle sohbet edebileceğin bir ortam oluşturuyor sana.
İstersen at binebildiğin yerler de var. Hyde Park'ta mesela at pisti var. Bildiğin at koşturuyorsun. Dikkat, at çıkabilir orada bu arada. Bisiklet yolundan tut yaya yoluna. Yaya yolunda koşanlara da dikkat etmek gerekiyor. <laughs> Onlar daha dikkatli davranıyorlar zaten.
Herkes koşuyor değil mi?
Sokakta koşulur mu dersen İngiltere bunun adresi galiba. Herkes sokakta koşuyor.
Bu insanı motive etmiyor mu?
Yani <laughs> ben o kadar çok iletişim kuramadım. Sokakta koşan bir arkadaşım yoktu.
Ya görmek bile motive etmiyor mu?
Ama genel manada onu istiyorlar. Yani mesela tartan pist var mı? Yok. Yani yok mu? Var tabii ki. Ama insanlar istemiyor. Daha böyle hayatla bütünleşmiş, doğayla bütünleşmiş ortamlarda bulunmak istiyorlar daha çok. Hayatın akışından kopmak istemiyorlar. Aynı mesela bugün Cambridge'e gelirken biz Reading'den geldik. Reading'den gelirken otoyoldayız. Otoyolda mesela kaldırım var ve kaldırımdan insan koşuyordu. Garipsemiştim mesela. Ağaçların arasında bir otoyolda. O kısımda mesela koşular yapıyor insanlar genel olarak. Bir de mesela bisiklet kültürü çok fazla var. Herkes bisikletini alıyor. İşine öyle gidiyor. İşten geri dönerken öyle. Şehirler arası ulaşımı bile bisikletle yapıyorlar. Oxford olsun, Cambridge olsun, Londra'dan bisikletle gidiyorlar. 3-4 saat sürüyor belki de ama insanlar değdiğini düşünüyor. Mutlular bence o yüzden de. Enerjilerini atabilecekleri bir durum var bence yani. O yüzden de mutlu diyebiliriz bence.
Doğayla da iç içeler aslında, yani oksijen oranı fazla.
Evet.
Tabii Londra dışındaki yerlerde biraz daha böyle küçük, kompakt ama yeşillik daha fazla.
Tabii.
Yani bugün Cambridge'deyiz. Biz o kısımları göremedik ama biraz daha arkalara gittiğimizde ben hani dil eğitimi Cambridge'de aldığımda çok şaşırmıştım. İngiltere'ye geldim. Cambridge gibi bir şehirdeyim. Sokakta inekler var.
Evet.
Yani ve şunu söylüyorsun sen mesela. <laughs> İnek yolumu kesti. Annemle konuşuyorum telefonda, <laughs> diyorum ki ben nasıl geçeceğim? Görmemişim inek yani, hani tamam köye gittiğinde falan işte memleketine gittiğinde uzaktan görüyorsun ama yani hani öyle ne bileyim inekle şu mesafede hiç kalmamışım.
Şehir içinde görmüyorsun ama.
Cambridge'e geldim, inekle karşı karşıyayım. Yolda adam cool cool otlanıyor mesela, şey Milka inekleri gibi koca kocalar.
Evet.
Değişik yani, bazen böyle şaşırıyorum. Yani bu kadar doğallık biraz fazla değil mi hepimiz için falan.
Evet. <laughs>
Ama iyi yani, hani sonuçta baktığın zaman bir şekilde bilmiyorum, belki de vardır.
Yani zararları yok yani bakınca.
Yani <laughs> hani şimdi mesela Avustralya'da şey var.
Bilmiyorum. Olabilir.
Kangurulara bakmaya gidiyor bizim öğrenciler.
Dövüyor mu kanka?
Gittiklerine evet hastanelik olan bir öğrencimiz <laughs> oldu yani, öyle çok yaklaşmamak gerekiyor.
<laughs> Ha, olabilir.
Yani o tarz durumlarda ne bileyim,
Ülkenin hayvanındaysa uzak duracaksın o zaman.
evet yani ne bileyim mesela şeyde neredeydi ya, Amerika Florida'da mı timsahlar var sokakta?
Huyunu suyunu bilmediğin veya olabilir, bilmiyorum.
Sokakta timsahlar bilmem ne yapıyorsunuz kardeşim, neredesin? Ya onlar şey yani rahat mesela ben buradaki kazlardan da korkuyorum.
Az medeniyet. <laughs>
İngiltere'de her yerde kaz, kuğu biliyorsun hepsi kraliçenin de şimdi kralın.
O konularda da söyleyelim. Eskiden kraliçenin de şu an kralın ama beslemeye kalkmayın.
Hı hı.
Polisten ya azar yersin ya ceza.
Genelde azarlıyorlar ama böyle gıcık görürse seni, tipine de gıcık olursa tabii hiçbir zaman ya falan hani böyle çok üzüleceksin, korkacaksın.
Azar yersen işte ya artistlik yapmamak gerekiyor. Ha bilmiyordum kusura bakma falan diye. Ama çok nutuk atıyor diye duydum ben.
Tabii. Ben yapmadım öyle bir şey.
Saatlerce. <laughs> Ben de yapmadım.
Ben önceden haberim vardı. O yüzden <laughs> yapmayı denemedim hiç. Ama saatlerce nutuk <laughs> yiyenler olabiliyormuş.
Evet, çünkü onlar zaten doğal ortamda besleniyor ve zaten besinleri var.
Evet.
Daha fazlasını verdiği zaman insanlar onların ekosistemini bir şekilde bozmuş oluyorlar ve evet, aslında iyilik yaptığını düşünürken kötülüğe sebep oluyor.
Bozmuş oluyor ve hayvana da zarar vermiş oluyorlar aslında. Evet.
Garip bir şey yani. Bir çıkmaz gibi diyebiliriz.
Evet.
Peki tamam, buraya geldin. Burada her şey böyle gerçekten çok mu iyiydi? Hiç zorlandığım bir şey olmadı.
Toz pembe değil bir kere. Toz pembe görmemek lazım.
Heh.
Buranın da hat şeyleri var. Genel manada bazı konularda bizim çok önümüzdeler. Gerçekten çok önümüzdeler. Hani mesela şeyi fark ettik. Buraya gelirken radar gördük. Radar mesela Türkiye'de nedir? Seni önden çeker. Önden plakanı alabilmek için. Ama burada mesela kişisel insan haklarına şey yaptıkları için arkadan plakanı alıyor. Yani içeriği görmek istemiyor kamerada. Uygun bir müsaitliğin yoktur veya senin fotoğrafın niye olsun diye düşünmüşler yani. Bu kadar bile düşünceliler. Ama mesela gelirken elektrik telleri vardı bir ton mesela. Ne gerek var? Türkiye'de yapılabiliyorken burada niye yapılmamış mesela? Bazen bu konular şey yapabiliyorum, düşünebiliyorum ama gerek duymuyor da olabilirler. Bilmiyorum şimdi. Genel manada insanlar biraz daha kasaba hayatında yaşıyormuş gibiler.
Ama Porsche'la.
Ama Porsche'la yaşıyorlar. Evet, yani yanlış duymadınız. Tesla kullanıyor adam ama kasaba hayatı yaşıyor falan böyle. Garip garip huyları var.
Buradaki köylerde hep Ferrari yok mu?
Evet ya.
<laughs>
Köyden mesela bir köyden geçiyorduk Cambridge'e gelirken. Adam kapısı açıldı böyle, lüks bir kapıydı yani belli. Ferrari'siyle çıktı yani. Ama arkada inekler otluyor falan böyle. <laughs> Garip garip şeyler var. Bu arada köylüler en zenginleri burada galiba. Londra'da yaşayan biraz daha maliyeti düşük oluyor. Biz buraya birazcık daha turistik olarak geldiğimiz için o kısımları çok görmemiş olabiliriz ama göçmenler biraz mutlu değiller. Çünkü kalifiyesiz göçmenlerden bahsediyorum. Kalifiyeliler normal İngilizlerden bir farkları yok. Aynı yan yana beraber çalışıyorlar. Aynı etkinlikler yapıyorlar. Zaten olabilir.
Bence onlar daha mutlu oluyorlar. Türkiye'de çok zor şartlar altında çalışmaları gerektiğini biliyorlar ve hem yükselme yok hem başka bir şey yok.
Evet, karşılığını alamayacakları için.
Yani bir şekilde yaptığı ve çalıştığının ederi olmayabiliyor.
Evet.
Ve buraya gelen hani ve burada normal işlerde çalışan göçmenler biraz daha farklı olabiliyorlar açıkçası. Daha mutlu hissediyor.
Ama kalifiyesizler bilmiyorum o konuda kalifiyesizsen gelmek mantıklı mı, mantıksız mı? O birazcık gözünün karalığına bağlı.
Değişir, şöyle değişir. Şimdi senin tanıdığın şu anda iki tane uzun dönem öğrencilerimizden ikisini tanıyorsun.
Evet.
İkisi de şu anda çalışıyor biliyorsun sen de.
Hı hı.
Ve hani böyle çok kalifiye işlerde çalışmıyorlar.
Evet.
Ama baktığın zaman mutsuz mu adam? Burada kalmak gibi.
Hayır hayır, o anlamda demek istemedim. Ağır sanayi ürünlerinde falan çalışıyorsa anlamında dedim.
Ha,
Yani Türkiye'de de aynı işi yapacaksan tabii ki burada daha mutlu olursun. Yan yana şey değil.
gelen öğrencilerden ben hiç görmedim. Ne bileyim fabrikada çalışsın falan.
Hı hı.
Hani öyle değil de.
Ya genel manada oralarda da belki çalışma şartları şey olmadığı için insanlar tercih etmiyor. Bir de birazcık daha şehirden uzak olduğu için olabilir. Belki o konularda mutsuzluk yaşayabilirler. Böyle ağır işlerde çalışan insanlar çok mutlu gözükmüyor. Ağır işten kastım garsonluk falan değil bu arada. Gerçekten fiziksel güç isteyen şey işlerinden bahsediyorum.
Ama yani buraya gelen öğrenciler hani
Öğrenciler için bahsetmiyorum. Ben genel manada göçmenden bahsediyorum.
fiziksel, ben tanıdığım var mesela, onu da söyleyebilirim. İnşaat işinde çalışıyor.
Hı hı.
Çalışmasa daha iyi. Yani burada mesela öyle hiç Bir fabrika işçisiyle tanışmadım. O çok başka ama burada restorasyonlar çok fazla oluyor, inşaat işleri çok oluyor ve çok rahatlar.
Restorasyon evet.
Yani günde 3 saat çalışıyor, 4 saat çalışıyor bütün gün içerisinde.
Evet. Tabii canım, benim evimin önünde mesela bir tane pub vardı.
Ve onlara bayağı şey yapıyorlar.
Büyük ihtimalle orası çok ünlü bir pub. Clapham North çevresi için. Çünkü bittiğinde restorasyon tıklım tıklımdı. Özellikle cuma ve cumartesi geceleri <laughs> önünden geçemiyorsun yani, dışarı taşıyor artık insanlar. Ora mesela restorasyonunda sabahtan başlıyorlardı. Öğlen bir paydos ayağı. Ondan sonra iş zaten erken bitiyor. Ben okula gelirken bitiriyorlardı mesela yani.
Bu anlattıklarını aslında hayatı değerlendirdik, İngiltere'yi değerlendirdik.
Evet.
Biraz da güzel güzel sohbet etmiş de olduk. Ben bu güzel ve hoş sohbetin için sana çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür <laughs> ederim.
Umarım niceleri olur diyelim. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.